Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika, güzel, ajurlu bir model paylaşacağım. Yazlık örgüleriniz için harika bir model. Bu şekilde 3 ilmekten kuruluyor modelimiz. 3,5 numara şiş ile çalıştım. Koton bir ip kullandım. Şu şekilde koton ip 50 gramlık bir ip kullanıyorum. Bebek yeleği örüyorum. Arkası bu şekilde. Sadece iki sıradan kuruluyor. İki sıradan oluşan, birbirini tekrar eden harika bir model. Evet, modelimizin detaylı anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ben hemen iki sıradan oluşuyor demiştim. Burada da gösterebilirdim ama baştan başlasaydınız diye mesaj atıyorsunuz. Onun için tekrar sıfırdan başlıyorum. Bismillah. Lastik uygulayabilirsiniz. Ben haroşa kullandım ama siz herhangi bir lastiği uygulayabilirsiniz. Evet, yine koton bir ip ile çalışıyorum. Evet, şu şekilde bir ip ben sardırarak almıştım. Harika, güzel, tatlı bir rengi var. 3 artı 3'ün katları artı 1 olarak bir başta bir sonda kenar ilmeği bırakacağım ve 3'ün katları olarak ayarlayacağım ilmek sayımı. Hemen bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 3 3 3 3 3 ve bir tane. Evet. Bu bize kafi. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadan bir sıra ters olarak öreceğim. Ben de modelime direkt başlamak istiyorum. Çok vaktinizi çalmak istemiyorum. Dediğim gibi gerçekten çok basit, kolay bir model. Bir o kadar da gösterişli. Yazlık örgülerinizde, atkılarda, şallarda harika durur. Her türlü örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Evet, arkadan bir sıra ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu ilk ilmeği aradan hemen şöyle göstermek istiyorum. Aradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3. Bu 3 ilmeği birlikte örüyorum. Yine bir tane ilmeği bir ilmek çıkarttım, doladım. 1, 2, 3. Üçünü birlikte alıyorum. Bir tane ilmek çıkartıyorum. Örer şekilde değil, aradan, bu ara boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum, doluyorum. Bu ilmeği yanındakini ve diğer ilmeği üçünü birlikte örüyorum. Ve şimdiden çıkartıyorum. 3 ilmeği birlikte ördüm. 1, 2, 3 tane ilmeğim oluştu. Bir ilmek çıkartıyorum, doluyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir ilmek çıkartıyorum. Doladım. 1, 2 tane ilmeğim oldu şişimde. 1, 2, 3. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp döndüm. Arkadaki ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tamamlıyorum. Bütün katları olarak çalışıyoruz. Evet, ilk modelimizi tamamlamış olduk. Bir sıra daha göstereyim. Çünkü model kendini tekrar ediyor. Sürekli aynı işlemleri yapacağız. Arkada ters, önde ise kenar ilmeğimi ördüm. Hemen bu gelen ilk ilmeğin aradan bir tane ilmek çıkartıyorum, doluyorum. 2, 3. 3 tane ilmeği üçünü birlikte örüyorum.
Burada ilk gelen ilmeğin aradan bir ilmek çıkartıyorum, doluyorum. 1, 2, 3. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. İlk gelen ilmeğin arasından bir ilmek çıkartıyorum, doluyorum. 1, 2, 3. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. Doladım. 1, 2, 3. Üçünü birlikte kenar ilmeğimiz, arkadan ters olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay, gösterişli bir model. Ben koton iplerle çalıştım. Siz yünlü iplerle de çalışabilirsiniz. Evet, şuradan da detaylı göstermek istiyorum. Evet, modelimiz bu kadar. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın, hoşça kalın.